Çok da şey yapmıyor gerçekten. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iktidarı bize devret, Filistin sorunu nasıl çözülürmüş göreceksin demiş. Evet, fıkra bu kadar. Devam edelim isterseniz bir sonraki haberimize. Osman Kavala'dan cezaevindeki, durun bir geri dönelim isterseniz. Fıkra bu kadar derken, yani Kılıçdaroğlu kendi yarattığı evrende, hani bazen Instagram influencerları var ya, bir evren yaratıyorlar. Biraz önceki konuya başa gelelim, madem birbirine bağlayarak gidelim. Bir evren yaratıyorlar, size bir masal anlatıyorlar. Diyorlar ki bu masalda biz bir tane şey kurduk, zincir kurduk, milyarlar kazandık. Şimdi de o milyarları yiyoruz, çatlayın patlayın. Sen ona saf bir insansan, saf bir Anadolu çocuğu olarak diyorsun ki evet ya, demek ki biz bilmiyoruz, anlamıyoruz ama böyle bir şey oluyor. Ve de onunla yaşıyorlar yani bir yıl, iki yıl, üç yıl arabalara biniyorlar, bilmem ne yapıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Yani. Ve o satılıyor. Herkes tarafından da kabul görüyor. Şimdi Kılıçdaroğlu da sanki seçim hiç yapılmamış. Sanki kendisi işte bundan önceki on üç seçimi kaybetmemiş. Sanki kendisine C H P tabanında çok büyük bir tepki yokmuş. Sanki yapılacak kurultayda Özgür Özel e, karşısına rakip çıkmamış gibi bir dünya çizmeye çalışıyor. Sanki yenilmemiş gibi, sanki e, seçimi kaybetmemiş gibi, hiçbir şey olmamış gibi ıslık çalarak mezarlığın yanından geçiyor. Ve de buna seçmenlerin, özellikle kendisine seçmen, oy veren seçmenlerin de inanmasını bekliyor. Eski düzen söyleme devam ediyor. Yeni bir şey yok zaten Kılıçdaroğlu cephesinde. Ve diyor ki iktidarı bize devret. Tamamen boş laf. Ne, anlamadım. Padişahlıkta mı yaşıyoruz? İktidarı nasıl devrediyor birisi birisini? Şu andaki sistemde Cumhurbaşkanı diğer Cumhurbaşkanı'na seçimle. Yani Cumhurbaşkanı al sana verdim Kılıçdaroğlu git Orta Doğu'yu çöz demiyor. Seçimle geliyor. Seçimi kim kazandı? Erdoğan. Nokta. Şimdi hiçbir şey yok gibi. Sen bana ver bakalım. Ben bak nasıl yöneteceğim. Abi Allah aşkına ya. Yani ben şaşarım da neye şaşarım biliyor musunuz? Yani C H P delegesinin hala altakke verküla gidip evet ya biz Kılıçdaroğlu'na oy verelim. Yani evet niye? İşte oy verelim. Yarın İstanbul Belediyesi'ni kazanınca işte İYİ Partililere gitmeyeceğiz. Biz, biz gideceğiz, ihale alacağız. Biz gideceğiz, işe gireceğiz. Amcamın oğlunu işe sokacağım dediğini mi düşünüyorum bilmiyorum. Yani böyle bir dünya mı var yani? Ne İstanbul kalacak ellerinde görürsünüz yani. Belki İzmir kalır. Ankara'da şüpheli. Birçok belediyeyi kaybederler yani. Ama göreceğiz bakalım. Delege, delege iradesi diyorlar ya, delege iradesine bakalım. Bakalım C H P'li delegenin iradesi ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Bu aslında yani bu şeyde kurultayda oylanacak olan e, Kılıçdaroğlu'nun liderliği değil biliyor musunuz? C H P'yi oylayacak delege seçmen karşısında. Diyecek ki ey seçmen, biz sen Kılıçdaroğlu'na teveccüh göstermesen bile biz onu seçiyoruz. Sen de tıpış tıpış gelip her zaman gibi oy vereceksin. Bakalım gelecek mi? Yani şimdi zannediliyor ki öyle bir düzen kurulmuş ki Kılıçdaroğlu delegeleri seçiyor, delege Kılıçdaroğlu'nu seçiyor. Böyle bir düzen. Bütün siyasi partilerde böyle.
Şimdi diyorlar ki biz o salona doluşacağız. E seçeceğiz Kılıçdaroğlu, bir grup delege, büyük bir grup delege. E dışarıdakiler de biz seçtiğimiz için gelip oy verecekler. Görelim bakalım oy, oy verecekler mi? Hadi gelin bakalım nasıl olacak. Bunu da not olarak bir Kasım iki bin yirmi üçte yazalım buraya. Seçim gecesi canlı yayında konuşuruz. Bakalım delege ne hakkında doğru oy vermiş, ne hakkında oy vermemiş. Bakalım C H P seçmeni gerçekten bu delegelerin seçtiği sisteme inanıyorlar mı, inanmıyorlar mı? C- yani C H P delegeleri bunu seçecekler. Kılıçdaroğlu ya da Özgür Özel'i seçmeyecekler. C H P'yi ayırdığımız zamanın sonuna geldik şu anda gördüğünüz gibi. Anlatırken yoruluyorum. Osman Kavala cezaevinde altıncı yılına girdi ya. Ve de açıklama yapmış. Hala umutla diyor ki umudumu kaybetmiyorum. Ülkemde hukukun egemen olacağına dair umudumu kaybetmedim. Haberin dediği gibi en önemlisi umudunu kaybetmemek. Ülkemde hukukun egemen olacağı dair umudumu kaybetmedim diyor. Tarih bir gün bu kararları düzeltecek. Ama bu insanların hayatlarından da yıllar cezaevinde geçtiğiyle kalacak, yaşadığıyla kalacak. Şu anda ilginç bir dava var. İnan Kıraç, kızı İpek Kıraç'ı evlatlıktan reddetmiş durumda. WhatsApp gruplarında bu dönüyor. Bu dava özellikle şu anda Türkiye'de hani şeyin, e, iş dünyasının çok yakından takip ettiği, sessizce, pek insanların böyle ortalıkta yorum yapmadığı, televizyoncuların çok bu topa, gazetecilerin girmediği bir dava. Ama e, uzaktan bakıp gördüğümüz kadarıyla İpek Kıraç şu anda bu davanın kazananı. Ve de kamuoyu gözünde de İnan Kıraç bu davanın en azından hani bir kesim kamuoyunun gözünde değil. Hani bu işleri bilen, ne bileyim hani takip eden iş dünyasında e, İnan Kıraç da bu davanın şu anda kaybedeni olarak gözüküyor. E, ben de bu davaya baktığım zaman diyorum ki değer mi? Kenan, sen bir avukata sordun herhalde. Bu nedir bu? Evlatlıktan red davası açmış anladığım kadarıyla. Ee, bayağı bir çetrefilli bir dava. Bir yandan İnan Kıraç'ın e, işte Karsan hisselerini kaçırdığı, el koyduğu söyleniyor. O karşılık ben bir vakıf kuracağım diyor. E, İpek Kıraç'ı e, evlatlıktan reddedeceğim diyor. Avukatlar ne diyor bu şeye? Evlatlıktan red diye bir şey var mı şu anda?
Evlatlıktan red diye o halk arasında kullanılan bir deyimmiş Cüneyt Bey. Onu sordum birkaç avukata. Ee, Görüşlerine güvendiğim bu süreçte ilgilenen mirastan çıkarma diye bir şey var. Miras bırakana karşı aile kavramı ve düşüncesiyle bağdaşmayan davranışlarda bulunanlara karşı mirasçılık sıfatlarını kaldırmaya yönelik bir dava açabiliyor İnan Kıraç eğer açtıysa. E, miras bırakan reddin sebebini, yani mirastan red bırakmasının sebebini e, açıkça belirtmeli diyor. Yani zira diyor mirastan red sebebi açık olarak gösterilmezse diyor e, saklı paya kadar geçerli olur. Yani mirastan reddedilmek istenen mirasçı bu durumda diyor yasal miras hakkı alamaz diyor. E, mirastan çıkarma sebepleri de kanunda bellidir diyor. Eğer diyor o sebepler tam yerine geldiyse e, mirastan hiçbir şekilde pay alamaz deniyor. Bu İpek Kıraç süreciyle ilgili Cumhuriyet'e konuşmuştu İnan Kıraç. E, ondan sonra kamuoyunun bilgisi e, ne geldi bu dava.
Evet.
E, bir diğer mesele de
Sezgin Baran Korkmaz konusuyla da ilgili İnan Kıraç'ın bayağı bir adı geçmişti. O konuda da şu anda hani hiç dokunulmadı, konuşulmadı ama e, o konuda biz gazetecilerin hafızalarında. Ben e, İpek Kıraç'ı Instagram hesabından takip ediyorum. E, İpek Kıraç'ın e, şu anda hani İnan Kıraç'ın maddi olarak e, herhangi bir parasına, puluna ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bence İpek Kıraç şu anda en büyük miras olan Suna Kıraç'ın mirasını taşıyor ve de çok güzel bir iş yapıyor. Suna'nın Kızları diye bir e, vakfı var. Orada da çok önemli bir imza atıyor. Belki de olabilecek e, en en büyük miras oraya o kendisine annesinden e, kalmış durumda. O mirası ayakta tutmak için hem Koç e, okullarıyla, Koç e, Lisesi'yle hem de Suna'nın Kızları kampanyasıyla, kampanyalarıyla ya da kendilerini, kendisini gayet e, net bir şekilde dimdik ayakta durduğunu görüyorum. Yolu açık olsun diyelim burada.